Ha bu mukaddes çıkmış öyle mi?
Çıkmış. Ben pek ihtimal vermiyordum ama çıkmış.
Hı. Nasıl var? İyileşmiş mi? Kendine gelmiş mi?
Ben görmedim.
Hı.
Yani Selin söyledi. Mukaddes'in eski halinden eser yokmuş.
Yalan. Ha ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bu karı değil bir ay. Ha böyle 100 yıl içeride kalsa bu düzelmez. Daha bu düzelmez. Ha bunu kendisini böyle karantinaya alacaksın.
<laughs> Ya ilahi Şevket ya, iyileşmiş işte.
Yok sen inanma gene de ona. Ha bu mukaddes şeytanın yeryüzündeki sol bacağıdır, anladın mı?
Ya iyileşmiş Şevket. Yani yaşayacağız, göreceğiz.
Ne? Siz görürsünüz de ben göremem tabii.
Ya Şevket ya, ne demek şimdi bu?
Ulan Meryem, ha böyle tutuldum kaldım burada da. Sen geliyorsun da yani içim biraz bir rahatlıyor yani. Allah razı olsun. Yoksa bak ne edeceğim burada ben? Hiç kimseyi gördüğüm yok. Dünyadan haberim yok Meryem canım ya.
Ya geleceğim tabii. Ben senin karınım. Ama gelip giderken çok korkuyorum Şevket. Hani biri peşime takılıp da seni bulacak diye ödüm kopuyor. Hani o yüzden böyle 40 yere girip çıkıyorum. Ha bir yandan bunun gerginliği, ne bileyim ben bir yandan yıllar sonra kavuştuk diye. Yani ne bileyim ben bu ayrılık, ne bileyim ben Şevket ya yoruluyorum.
Ya Meryem ya, Meryem, Meryem. O canım benim ya. Ha bu böyle oldu mu ya? Ya bak 30 sene biz böyle ha bu anı hayalini kurduk. Ha dedik beraber olacağız dedik. Ha şimdi beraber olduk da başımıza gelene bak tabii. Biliyorum. Hep benim yüzümden oluyor bunlar. Hep benim yüzümden.
Şevket, ben senin karın olduğum için çok mutluyum. Ya sadece bu kaçak göçek durum bitsin istiyorum. Yani sen hem burada çok her şeyden mahrum kaldın. Bak en çok düğünü sen seversin. Ayfer'in düğününe gelemeyeceksin. Yani çocukları, torunları söylemek istemiyorum.
Ya Meryem, Meryem ya. Ya ben senden özür diliyorum.
Canım benim, canım.
Hayırdır reis? Dışarı çıkmak gibi bir niyetin yok herhalde.
Ben? Sen ne diyorsun? Ha bu akşam kına gecesi yok mudur?
E var. Ama sen o kınaya gelemezsin, olmaz.
Olmaz mı? Ulan sen o kızı kimden aldın ha? Ha o kızı ben verdim sana.
Evet öyle de seni tehlikeye atamam. Kına evin bahçesinde olacak. Ya bir gören olursa? Bu riski göze alamayız. Bu yüzden seni uyarmaya geldim. Ne olur kusuruma bakma. Ne olur. Sen o kınaya davetli değilsin.
Hani o ev var ya, söylediğin kınanın yapılacağı ev. Ha o evin kendisi benim evim olur da.
Biliyorum, biliyorum ama senin için reis. Senin için.
Ha. Tamam. Ne edelim? Gelmeyeceğiz o zaman. Peki, hazırlıklar tamamlandı mı?
Ayfer beni hiçbir şeye karıştırmıyor. Kınayı kendisi yapacakmış.
Bırak, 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 bırak. Yapsın, yapsın. Kendi yapsın, bırak ama. Ne ettiniz bu senin kız meselesini hallettiniz mi?
Onu da seninkiler hallediyorlar.
Benimkiler kim?
Zeynep'le Fatih.
Ha. Buna bak Zeynep hani. Tamam da. Bak sana bir şey diyeyim. Ha bu Fatih'e dikkat et.
Reis ben asıl Fatih'e güveniyorum. Hallederse o halleder.
Öyle mi diyorsun?
Öyle.
Haydi bakalım görecek. Fatih.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.